Merhaba arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman buradan geçerken arkadaşlar bu dikenler insanların ayaklarına batıyor. Ya da insanlar, kedi köpek geçiyor, onlara batabilir. Ne yapıyoruz efendim biz? Şunları şöyle bastırıyorum üzerine. Şuradan kesiyorum. Şunu da şuradan kesiyorum ve elime battı. Arkadaşlar. Efendim şurayı şöyle kesip şöyle şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi evet şöyle atıyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yolumuz açılmaya başladı. Şimdi şunu da kestim. Şunu da arkadaşlar burası yol kenarı. Yani doğada diyelim. Şimdi şunları da şöyle etkisiz hale getirdim mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi dikenler çok fena batıyor. Elime hatta battı. Ama önemli değil. Benim elime tabii ki temizlerken eldiven giymediğimiz için battı. Önemli değil. Başkasının ayağına batmasın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Sevgili arkadaşlar, eğer yaptığımız doğru bir şeyse likelayın lütfen.